Sevgili gençler, hepiniz hoş geldiniz YouTube Üniversitesi'ne. Evet, hukukun temel kavramları dersimizden full tekrar vize çalışma soruları videosunun ikincisiyle birlikteyiz. Bugün birincisini, yani ilk 4 üniteyi full tekrar bir tekrar yapmak suretiyle ve klasik ve de test soruları çözmek suretiyle bitirmiştik. Kalan yani 7 ünite fazla olacağı için kalan 3 üniteyi de arkadaşlar bu şekilde ikinci bir video yapıyoruz vize çalışma soruları bağlamında. Evet, bugün bizim için önemli, güzel bir gün. Kanalımız 100.000 aboneye ulaştı. Öncelikle sizlere, öğrencilerimiz başta olmak üzere bütün dostlarımıza, takipçilerimize teşekkür ediyorum.